Merhaba, ben Biltepe Okulları Rehber Öğretmeni Hasan Kanlıkama. Bugün sizlere yeni nesil soru nedir? Yeni nesil soruları çözmek için ne gibi özelliklere sahip olmamız gerekir? Yeni nesil soruları çözebilmek için kitap okumak şart mıdır? Yeni nesil soruları çözmek için nasıl gibi, nasıl çalışmalar yapmamız gerekir konularında kısaca bilgi vereceğim. Yeni nesil sorular eski üniversite sınavı ve e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınavlardan farklı olarak günümüzdeki değişmeler ve gelişmeler çerçevesinde bu sınavların öğrencilerinden, öğrencilerden beklediği bazı davranışların farklı şekilde ölçülmesidir. Eskiden sınavlarda yapılan bilgi ve anlama düzeyindeki ölçme değerlendirmeler artık analiz, sentez ve değerlendirme üzerindeki bilgilerin ölçülmesine döndüğü için öğrenciler bu sınavlarda biraz e, bocalamaktadırlar. Öğrenciler de bu sınava kendini adapte etmek için bazı özellikler bulunması gerekiyor. Bu özellikler okuduğunu anlama becerisi, analitik düşünme becerisi, öğrencilerdeki e, hız, okuma e, alışkanlığını bir arada kurma becerisini artık ölçmeye başladı sınavlar. Öğrencilerin bu sınavlarda aksamasının sebebi üniversite sınavına veya ortaokuldan liseye geçiş sınavında sadece öğrenciler sekizinci ve on ikinci sınıfta ders çalışmaya başladıkları için bu tarz yeni nesil sorularda aksamalara sebep oluyor. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurumu öğrencilerden İlkokuldan sınava gire, girene kadarki geçen süreçte okuduğunu anlama becerisine ve analitik düşünme becerisine sahip bireyler artık aradıkları için özellik olarak öğrenciler sadece sekiz ve on ikide bunlara çalıştıkları için aksamalar oluyor. Peki öğrencilerin bu süreç içerisinde sekiz ve on ikide sadece bu alıştığı yeni nesil soru tarzlarına, alışkın olmadığı bu soru tarzlarına nasıl başa çıkabilirler? Kısaca onlardan bahsedeyim. Öğrenciler sınava girdiklerinde karşılarında çok uzun, çok grafiklere dayalı, böyle çok e, abartılı soru tarzlarıyla karşılaştıkları için öğrenciler bu soruları yapamayacağını düşünüyorlar. Bu psikolojiyle sorulara başladığı ve sınava başladıkları için kendilerinizi, kendilerini demoralize ediyorlar. Öğretmenlere ve bu süreçte biz psikolojik danışmanlara bazı görevler düşüyor. Bu görevler şunlar. Öğrencileri ilk başta bu soruların aslında zor olmadığına, aslında bu soruların uzun görünüp fakat öğrenciden istediği şey sadece bilgi değil, okuduğunu anlama becerilerine sahip olması gerektiğiyle alakalı öğrencileri ilk başta motive etmek gerekiyor. Bu motivasyondan sonra da her branş, her ders öğretmeni kendinin e, soru tarzlarıyla alakalı bazı kısa, aydınlatıcı, o soru tarzını nasıl çözmeye yönelik bilgiler vermesi gerekiyor.
Öğrenciler bunları da kendilerine anladıktan sonra sınav anında bu sorulara önce soruların kendilerinden ne istediğiyle alakalı yapması gereken e, ilk şey, öğrenciler bu soru, bu soru benden ne istiyor? Bunu sorması gerekiyor. Bu sorunun kendinden ne istediğini öğrendikten sonra soruyla ilgili analizlerini yapıp, değerlendirmeleri yapıp, e, işlemlerini yapıp sonuca gitmeleri gerekiyor. Fakat bu süreç içerisinde öğrenciler soruyu okuyup anlayıp şıklara geçmeye başladıklarında bu yeni nesil soru tarzı dediğimiz sorularda şıklar daha fazla çeldirici içeriyor ve öğrenciler iki seçenek arasında kalıyorlar. Bu iki seçenek arasından hangisini seçmesi gerektiğine karar verip seçtiklerinde çoğu zaman yanlışa götürüyor, götürüyor öğrencileri bu sorular. Şimdi burada yapmamız gereken ise bizim her zaman üzerinde durduğumuz turlama tekniği. Yani bir soruya baktık, bu soruyla alakalı bilgilendirmemizi, değerlendirmemizi, analizimizi yaptık. Fakat seçeneklerde iki şık arasında kaldık. Bu soruyu hemen işaretlemeyip boş bırakıp turlama tekniğiyle, yani diğer sorulara baktıktan sonra, bütün sorular bittikten sonra tekrar o soruya gelip o soruyu işaretlememiz gerekiyor. Turlama tekniği de de bu. E, velilerimizden bu süreç içerisinde biz her zaman diyoruz, okuduğumuzu anlamak, akademik, e, akademik seviyemizi geliştirmek, e, sadece dersin dersten ibaret olmadığını hayat içerisinde işte gördüğümüz e, sokaktaki insanlardan, gördüğümüz reklamlardan analiz becerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Grafik okuma becerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu süreç içerisinde velilerimiz bize her zaman şunları soruyor. Hocam, e, öğrencimiz kitap okumalı mı? Şimdi kitap okumak yüzde yüz yani yeni nesil sorulara katkı yapıyor diyemeyiz. Fakat yeni nesil sorulara, sorulara e, bunların dolaylı olarak katkı yaptığını söyleyebiliriz. E, sadece az önce bahsettiğim gibi sekizinci ve on ikinci sınıfta bu yeni nesil sorulara hazırlanmak yerine ilkokuldan beri, e, ortaokulun başından beri kitap okuma alışkanlığı kazanmak, e, spor e, ve kültürel aktivitelere katılmak, sadece kendimizi akademik anlamda değil de genel olarak bir bakış açısıyla geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü e, Ö S Y M'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencilerden beklediği, başta da söylediğim gibi sadece bilgi düzeyinde çalışmalar değil, e, okuduğunu anlama becerisi, analitik düşünme becerisi gibi becerileri geliştirerek e, bunları özelliklerine sahip öğrenci arıyorlar. Biliyorsunuz her geçen yıl hem üniversite sınavına hem ortaokul sınavına e, giren öğrenci sayısı, aday öğrenci sayısı her geçen yıl artıyor. Bu yüzden e, sınava giren öğrenci sayısı arttığı için seçme şansı, ölçme değerlendirme şansı bu kurumlar için daha zor olduğu olduğundan dolayı yeni nesil sorulara biraz daha fazla ağırlık veriliyor. Bu sorular, soru tarzlarına da kendimizi adapte etmemiz için ilkokuldan beri bazı alışkanlıkları getirmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.